Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ikram ettiğim herkesin hayran kaldığı, her evde bulunan malzemelerle dışı pul pul dökülen, içi kat kat nefis bir el açması börek tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak 1 su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 3 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde yoğurt ekliyorum. 1 tane yumurta ekliyorum ve eklemiş olduğum bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir pakette kabartma tozu ekliyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık bir hamur hazırlayacağız. Hamurumuzun kıvamı çok elastik, çok güzel oluyor. Hamurumuzu yoğururken maya kullanmadığımız için hamuru yoğurduktan sonra hiç bekletmeden böreklerimizi hemen hazırlayacağız. İnanılmaz lezzetli, çok ekonomik bir börek tarifi. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Eminim ki tarifimi denediğinizde hiç pişman olmayacaksınız. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulamı kenara aldım ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Hamurumuz çok yumuşak bir kıvamda olduğu halde elime de yapışmıyor. Hamur istediğim kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurduktan sonra artık bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Hamurumdan cevizden biraz daha büyük olacak şekilde parçalar kopartıyorum. Avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bu tariften 20 tane beze hazırlıyoruz. Daha sonra bezeleri ikişer ikişer birleştireceğiz. Toplamda 10 tane böreğimiz olacak.
Hazırladığım bezelerin üzerinin kurumaması için temiz bir poşetle örtüp kenara kaldırdım. Ben de o arada böreğimin iç harcını hazırlıyorum. İç harcım için 5-6 adet patatesi haşlamıştım. Üzerine biraz soğanı kavurdum. Salçayla birlikte patatesin üzerine ekledim. Biraz da tuz, karabiber, kırmızı pul biber ve toz biber ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ben böreğimi patatesli hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcı ile bu böreği hazırlayabilirsiniz. İç harcımı da hazırladıktan sonra kenara kaldırdım. Artık böreğimi açmaya başlıyorum. Bezelerden bir tanesini aldım. Altına üstüne biraz nişasta serpiştirdim ve oklava ile açmaya başladım. Bu böreği un ile açmıyoruz, nişasta ile açıyoruz. Buğday veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. İlk bezemi servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra kenara aldım. Şimdi ikinci bezemi de aynı büyüklükte açıyorum. İkinci bezemi de açtıktan sonra üzerine bolca nişasta serpiştiriyorum. Daha sonra da ilk açmış olduğum bezeyi ikinci bezenin üzerine kapatarak iki tane bezeyi birleştirdim. İki bezeyi aynı anda açıyorum. İki yufkayı birleştirip açtığımız için böreğimiz incecik oluyor. Yufkaları nişasta ile açtığımız için de böreğimiz pul pul dökülüyor, çıtır çıtır oluyor. Mutlaka ama mutlaka tarifimi deneyin. Hamurumuz da o kadar yumuşacık ki kolaylıkla açılıyor. Herkes ama herkes bu tarifi evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Dilerseniz bu tariften bol bol hazırlayıp buzluğunuza atıp buzluğunuzda istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Pişirmek istediğiniz zaman buzluğunuzdan böreklerinizi çıkartın ve hemen pişirin. Yufkalarımın ikisini aynı anda açtım. Daha sonra üzerine sürmek için 100 gram tereyağı eritmiştim. Tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra yufkanın her yerine gelecek şekilde sürdüm. Şimdi yufkanın kenarına hazırladığım iç harcını alıyorum.
İç harcını yerleştirdikten sonra yufkayı rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra da bir kenarından içe doğru bu şekilde aldım ve böreğimin şeklini vermiş oldum. Hazırladığım böreği altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aldım. Diğer bezelerimi de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Yufkaların ikisini aynı anda açtığımız için kenarında kıvrılmalar olabiliyor. Olmaması için ara ara yufkaları açarken ters çeviriyorum. Ters çevirdiğiniz zaman kenarında kıvrılmalar olmayacaktır. Zaten yufkamız kısa süre içerisinde açılıyor. Hemen açtığım yufkanın üzerine yağını sürüyorum. İç harcını kenarına koyup rulo şeklinde sarıyorum ve şeklini verdikten sonra da tepsinin içerisine alıyorum. Bu arada ben 100 gram tereyağı kullandım. Sizler hiç tereyağı kullanmadan sadece sıvı yağ ile de bu böreği hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Böreklerimin hepsini hazırlayıp fırın tepsisinin içerisine aldım. Üzerine sürmek için bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sıvı yağını iyice çırpıyorum. Bu sos böreklerimize çok lezzet katıyor. Hazırladığım sosu böreklerin üzerine bol bol olacak şekilde sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için 180 dereceye ayarladım. Böreklerimi önceden ısıttığım altı üst ayardaki 180 derece fırında pişireceğim. Şimdi böreklerin üzerine biraz susam serpiştiriyorum. Daha sonra pişirmek için fırınıma götürüyorum. Bu arada böreklerimin hepsini bir tepsi almadığı için birazını da diğer tepside pişireceğim.
Böreklerimin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. İlk sıcağı çıktıktan sonra sizlere dokusunu da yakından göstereceğim. İnanılmaz lezzetli bir börek oluyor. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Dışı çıtır çıtır, pul pul dökülen, içi kat kat nefis bir el açması börek tarifi hazırladık. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.